Herkese selam arkadaşlar. En son bu bu mekanı eşgalde kalmıştık. Buraya mecburen girdik. Gece olmuştu, cart olmuştu, curt olmuştu. Gidemedik, edemedik. Gün ikideyiz daha. Ve şunu söylemek istiyorum. Biz kayıt dışında oynadık ama bu seviyede değil. Oyunu öğrenmek, yani size daha iyi bir deneyim sunmak için oyunu bir tık oynadık. Bir tık dediğimde yedi saat aralıksız oynadık. Başka bir seviyede.
Yazık kafana.
Kanlay nedir, ne yapacağız, ne bok yiyeceğiz, onları bir öğrendik.
He.
<laughs> Onları bir öğrendik ilk başta. Şimdi buradan bir tüccara gideceğiz. Görevimizi falan vereceğiz. Aa, biz daha tüccara gitmedik değil mi burada? Amına koyayım.
Evet ve ben koşamıyorum abi.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim ev nerede lan? Bizim ev neresi?
Nasıl? Bizim ev yok. Ev yok yani biz sadece tüccara falan koşuyorduk yani bize ev falan yoktu bizde herhalde.
Var burada. Ev var, Allah çarpsın ev var. Evin nerede olduğuna bak.
He.
Arkadaşlar biz sıçtık.
<laughs>
Biz bir tüccara gidelim.
Ev çok yakın.
Tamam mı?
Ev çok yakın abi.
Oraya bir gidelim. Ben bu, bu alanda bir şey olmazsa burayı keseceğim. Tüccara bir gidelim, orada konuşuruz ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. O claim'i bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? O mekanda hiçbir şey yoktu. Biz sadece çıktık.
Kanka var.
Hayır. Biz oraya hiçbir şey katmadık. Yani adam akıllı bir şey, adam akıllı bir şey yok.
Emin misin? Ya neyse, kattıysak da amına koyayım, bir günde ne katmış olabiliriz, gel ya.
He oğlum.
Tüccarın oraya yeni başlangıç yapacağız direkt.
He, gerek yok. Ben bir de oraya gitmem abi.
Ben siksen beni yine gitmem.
Oğlum koşamıyorum ben.
Ve bu
Gel buraya, koşamıyorum ben. Ben sana bir şey atacağım.
bir şey atma, gereksizden hepsini at, ben attım bayağı.
Lan oğlum gereksiz ne var? Aa, cam kırıklarını at abi ya. Bitki lifini toplarım ben. Odun da taşı da toplarım yere.
Biraz daha ok yapmam lazım benim ya. Şimdi şu beceriler nerede benim? beş tane becerim varmış amına koyayım, dur.
Oğlum beklesene beni.
Bekliyorum oğlum.
Bir tık daha iyi koşuyorum abi. Yardır yardır abi. Oğlum bu dağ ne böyle? Biz dağ, dağ keçisi miyiz biz? Şuradan gidelim. Ya bir de şöyle... Aa dur.
Bekle, ben ara, ara konuşma yapacağım şimdi.
Oğlum ben kayıt açmayı unutmuşum tekrardan.
O ileride yaparız.
Neyse çok da fazla bir şey yapmadık.
Arkadaşlar biz sadece mekandan çıktık. Sadece yüz metre ilerledik, bu kadar yani. <laughs> Hiçbir şey yapmadık. Bir de üstümdeki gereksiz şeyleri bıraktım ben birkaç tane. Bu kadar.
Bir de bir karar verdik arkadaşlar. Ee, biz evi haritaya aç göstersen ev nerede?
Arkadaşlar ev te şurada.
Ha işte artık o ev değil.
Bizim gitmemiz gereken, bizim gitmemiz gereken de burada.
Heh, o artık ev değil. Oraya geri gitmeyeceğiz biz. Tüccarın yanına böyle bir tane horde base atacağım ben. Minik. Orada kalacağız. Yani gönül ister ki e, bizim video dışında oynadığımız save'de oynamak. E, ama burada gelişiriz.
Yok abi, video dışında şimdi.
A- aynı şeyi aslında burada yapabiliriz yani. Çok fazla bir şey yapmadık. Dediğim de.
Ya bere benim videoya bir yorum gelmiş abi. Bilgilendirme yorumu. Onu buraya da zaten gösteririm. Bu
Burada biz tüccara vardık ama bir sıkıntı çıktı. Bakalım ne olmuş. Allah Allah.
he, yani öyle bir bilgi verdi. Doğru mu yanlış mı ben de bilmiyorum. Bir ara deneriz zaten.
Açsana kapıyı.
Gece oldu abi. Bak saat.
Ne gecesi yirmi iki olmuş, saat onda yatıyor mu bu? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Ee, geldik biz buraya. Ben bir tane sandık attım. Bunun içine gereksizleri toplu koyacağım. Sonra loot yapmaya çıkacağız. Etrafı biraz keşfetmemiz gerekiyor. Bir adet şehir bulmamız lazım ilk başta. Aslında Ahmet bu trader çok sakat ya. Bizim şehirde bir tane trader'a gitmemiz lazım.
Yani onun başka trader yok oyunda.
Yazık kafana.
Nasıl yok? Var oğlum.
Bilmiyorum. Yok abi, başka trader mı var?
Oğlum her oyunda beş tane trader var. Her haritada beş tane trader oluyor. Hepsinin yeri farklı. Bize en yakın olanı atıyor. Nasıl soktum, gel buraya.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ha. Game nerede lan?
Baga mı girdi? <laughs>
Dağın içine girdi push. Ee, şimdi burada bir tık araştırma yapmak için etrafta dolanırken bir tane şehri buluyorum ve Ahmet'e nazik bir dille uyarıyorum. Ben şimdi etrafta bir dolanacağım. Ahmet şehri buldum, gel. Ahmet ciddi ciddi şehri buldum ama.
Ya abi şehir, şehir. Ben şehir siktir, biz sadece geceyi geçireceğiz burada ya. Bir dur be.
İlk olarak Ahmet'i şehre gitmeye ikna etmeye çalıştım burada uzun bir süre. Ardından e, geri tüccara dönene kadar da odun kastım. Bir tane geyik avladık ve sonra gitmeye karar verdik ve hazırlığımızı yaptık. Dur! Geyik var.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Tabela değilsen burada abim.
Ananı sikeyim.
Bak.
Islanmışım abi. Sen yanmış ormandan geçtin mi?
Aa! Git o yardım et.
Gel gel bana koş. Öldü abi.
Ya Ee, şimdi burada bu köpkeyi kestikten sonra yanmış ormana giriyoruz. Yaptığım bir hataydı burada benim. Ee, kara köpekler kovaladı. Gerekli kuşlar saldırdı. Çok fazla zorluk çektik. Ama bir şekilde şu şehirden yere vardık. Orada artık başımıza neler gelmiş, neler görmüşüz. Gerisini siz izleyip öğrenin. Şimdi herkese iyi seyirler diliyorum. Ona söyleyeyim, kendi kulağınızın sağlığı için sesi bir tık kısabilirsiniz burada. Evet arkadaşlar, yedi yüz metrenin sonunda biz bu yere geldik, şehre. Ve burada kule mule var. İnan bilmiyorum ne kadar zor olacak falan. Ha!
<laughs> Yok AYAZ ayı var.
Bir rahat bırak ya.
AYAZ ayı var. <laughs> Ben sana söyleyeyim AYAZ koskocaman bir ayı var AYAZ.
Ayı var derken.
<laughs> AYAZ koskocaman bir ayı var AYAZ.
Sikerim onu, gelsin buraya. <gasps> Amına sikeyim, tek attı. Sikerim onu, gelsin buraya. Bu ayı olayı kesene kadar neler yaşadık. Bunları hızlı bir şekilde anlattım. Ne kadar da öldüğümüzü siz kendi gözlerinizle görün. Karakter korkudan öldü ya. Vallahi ben, ben karakterim korkudan öldüğünü düşünüyorum. Ayıyı kesmek toplamda doksan tane oka mal oldu. Ve bizim tam tamına beş dakikamız aldı. Burada ayıyı öldürdükten sonra yaptıklarımız şunlar. Marketi lootladık. Ardından bir tane hastane gibi mekan vardı. Oraya girdik. Orayı tamamen lootladık ve inanır mısınız loot odasını bulamadık. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, videonun sekizinci dakikasından yirmi dördüncü dakikasına kadar hiçbir şey yapamadık. Ardından da dışarıdaki yine polis arabasını lootlamak için dışarı çıkıyoruz.
Abo. Abo. Bak direkt buraya kaçacağız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi polis arabası bulduk. Bunu bir lootlayalım dedik. İnşallah içinden güzel silah milah çıkar da. Ananı sikerim.
Sikmeseler bari.
Ahmet.
Gel içeriye. Tamam, ben hatta şuraya...
Çek çek. Ananı sikerim. Ben nasıl öldüm?
Yani geceyi orada geçirseydik
Selamun aleyküm.
bir şey değişmeyecekti yani. Ayaz da şimdi lootları geride kaldı.
Şehre gelip lootlanmak en azından bu düşünce bir hataymış. Şimdi de lootlarımızı zar zor alıp Ahmet'in yanına tüccara geri dönüyorum. Tüccarın görevlerini yapacağız. Ve bir tık daha gelişime doğru odaklanacağız diyelim. Geldim tüccara. Evet arkadaşlar, şimdi tüccar denen şahsa geldik. Ee, Ahmet'le bir münasebet yaptık. Ee, biz burada kalmaya karar verdik. Bu arada bunu söylememdeki amaç şu. E, kaydı hızlandırır ki arada bir şeyler konuşuyoruz. Çok önemli değil diye katmıyorum. Ee, bizim bu save'den başka bir save'imiz daha var. O save'de aynı harita ama farklı bir tüccarın olduğu şehir var. O şehre tanış-, taşınalım mı diye çok düşündük. Ee, ama bunu yapamayacağımızı fark ettik. En azından Ahmet istemedi. Ben hala taşımayı düşünüyorum. Ee, bulacağım ve o şehre taşınacağım. Ama şu anlık gene burada kalıyoruz. İzlemeye devam edebilirsiniz. Mecburen. Yani ama ben şöyle yapacağım. Ee, bayağı bir gezeceğim yani. Şu alanı açmayı düşünüyorum. Burada büyük ihtimalle bir şehir var. Daha güzel bir şehir. Orada başka bir tüccar bulursam oraya taşınabiliriz belki. Çünkü gerçekten bu, bu şehirde olacak bir şey değil. Çok saçma bir yer mesela. Bu arada yanan orman var. Burada garip bir yer var. Yani çok zorlanacağız gibi. Ama yani bakacağız. Şu tüccarda bir girişimiz yaptık ya.
Oğlum dur bekle, ben yokken niye giriş yapıyorsun, sen mal mısın?
Kapıyı açtım. Kapıyı açtım. İçeriye girdim, daha lootlamadım. Kapıyı açıp kapatıyorum şu anda. Orospu çocuğu. Biliyorum çok fazla araya girdim ama buna mecburum çünkü kayıt bir buçuk saat tekrardan. Şimdi kısaca anlatayım. Tüccara giriyoruz. Tüccarda görev alıyoruz. Tüccarı yağmaladık. Ardından tü-, e, verdiği göreve gitmek için envanterimizi boşaltıyoruz ve Bir kere giriyoruz şimdi biz. Bana küfretmeyin, bu kadar hızlandırdığım için mecburum. Şimdi ne yaptık? Çok kısa. Ee, ilk kez girdiğimiz zaman lootları hemen aldık. Sonra dışarı çıkıp göreve başlattık ve tekrar mekanın yenilendiği için lootladık.
Gerçi benim görev de başlıyor ki direkt amına koyayım ya.
Gel gel. Aa dur. Beklesene.
Hacı bak temizle, görev temizleme, alanları temizlememiz gerekiyor, yapmamız lazım, gel. Hızlıca git, hızlıca git, git direkt.
Lan hızlıca gir diyorsun. Hani temizlemeyi?
Hızlı hızlı yani temizle. Aşağı atlar bir tane orospu çocuğu. Kendi kendine öldü, ben bir şey yapmadım ha.
Lan. Obez buradan çıktı. Dur bekle, stamina bitti abi. Şişman, tombul, balık etli hanımefendiyi öldürdüm. Burada artık şunu öldürecek beni.
Stamina yok. Tombul hanımefendiyi alalım. Hacı biz bu oyunun çıkışı bu kadar boş yaparak oynuyorsak var ya, daha fazla kişiyle yarrağı yedik ya.
Hop. Ne çıktı?
Oy güzel lan bu. Bu sefer güzel bir şey verdi abi.
Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Hurda bacak zırhı.
Olmuyor oğlum ya. İki tane molotof kokteyli çıktı.
Tamam. Tüccarla konuşmaya gidelim abi.
Buradan gitmiyoruz. Ha.
Aa bu ne lan?
Benimki tamam. Başlat bakayım ya.
Alabiliyor muyum? Bence başlatamıyoruz.
yirmi elli sekize kadar mevcut değilmiş. Gel gidelim. Buraya gel geliriz.
Bakayım abi.
dokuz milim.
Yok oğlum, mal mısın? Neyse ya, dokuz milim mühimmat alalım.
Hocam ben dergi paketi aldım.
Aa, ikimiz de ödül alabiliyoruz oğlum. Ben aldım dokuz milimetre mühimmat yüz tane.
Tamam, ben de dergi paketi aldım. Hacı bence ne yapalım biliyor musun? Tüm kitapları bana ver. Bir kişi hepsini öğrensin. Elraenn falan yapıyor ya kanka. Tüm kitapları bana ver.
Oğlum ben bulduğum zaman okuyorum abi.
Okuma okuma, direkt bana ver.
Yo öyle bir şey mi? Ben, ben de video çekiyorum. Ben de bir şeyler yapayım.
Hayır ya, bir kişi de toplanırsak daha fazla olur ha oğlum. Çok gerek.
Zombileri temizle sekiz yüz on yedi metre. Alıyorum. Oraya gidelim abi. Gün bitmeden gideriz bu arada biraz.
Dur bakayım bir. Benim üç tane puanım varmış, tamam dur. Şimdi hayvan takipçisi değil, tarihli yanmacıyı ben bir açacağım. Şimdi bundan sonra da altmış dokuzu madenci ana damar. Aldığımız yeni göreve doğru gidiyorum. Yeni göreve doğru ben gayet mükemmel gidiyorum. Ahmet'in de beni takip ettiğini sanıyorum. Adam meğersem şunu yapıyormuş. Arkada boru olmadan silah yapmaya çalışıyormuş. En de sonunda bizde külçe demir olduğu için bir şekilde yaptı silahı. Ve bu ileride bizim gerçekten işimize yaradı. Şimdi Ahmet'im oraya giderken bir yerde durup bekliyorum. Ve bu sırada da boş durmamak için maden falan kasıyorum. Maden dediğimde taş ve odun. Şimdi Ahmet Bey neden gelmedi belli oldu. Kendileri silah yapmakla meşgulmüş. Bir tane boru tabanca yapmış. Mermi var zaten, yüz tane mermisi var.
Lazım olacak.
Mantıklı yaptı aslında yani yüz tane. Ama çelik kullanmış. Boru için bir tık saçma ama gene de iyi. Boru yani.
Yok ben iki tane harcadım, on tane vardı. Zaten beleşe çıktı oğlum çelik. Biz yine eritiriz.
O da doğru. Şimdi arkadaşlar amacımızı direkt size söylüyorum. Ben de e, boru bulacağım. dört tane. Tutkal bulacağım iki tane. E, deri ve tahta mıydı? Bunlardan bir tane tabanca yapacağım kendime. Ahmet'ten biraz mermi alacağım. İlk hedefimiz bu. Ondan sonra ah, Ahmet geyik var. Dur. Neyse Ahmet onu avlar. Ee, sonraki amacımız şu. Ee, şu bakın yazacağım. Demir ocağını yapmamız gerekiyor. Çalışma istasyonları iki, iki beş. Yani bunu bir yerden buluruz biz. Ee, ne diyordum lan ben?
Hocam geldik şimdi.
Bir dakika.
Dur bakalım.
Hacı konuşurken sal da ben konuşayım hani.
Sen niye geridesin <laughs> yüz elli metre?
Ay, konuşuyordum ya.
Ben bir yemeğe gideceğim, haberin olsun ha. Oyundan bir çıkacağız.
Yo. Öyle bir şey yok.
Çıkacağız.
Gitmeyeceğiz abi.
Çıkacağız. Tek tek başına mı oynayacaksın?
Oğlum sen mal mısın?
Direkt gir, direkt gir oğlum ya, bunlardan mı korkacağız ya? Hiçbir şey yok oğlum içeride. <gasps> Aa! Benim malım, benim malım yok.
Ha, orada kapı var ama kilitli.
Gel direkt en üst kata çıkak. Işığı takip et abi.
Oğlum zombi var. Aptal mısın sen? Beni burada yalnız bıraktın ya Ayaz.
Zombiler aşağı düşürüyorum oğlum. <gasps> Ananı kimse aşağıdasın. Amınıza koyar mısın? Öleceğim.
Öldüler lan. İşte bu silah boşuna yapılmadı.
Hı.
Bu silah boşuna yapılmadı hocam. Yeter artık. Allah Allah. Sabahtan beri bir şeyler düşürüp duruyorsun ya.
Yarram ben mi düşürüyorum? Yürüyorum üstünde kırılıyor.
Patates buldum iki tane. Böyle yukarıya çıkayım abi ben de. Ev dökülüyor abi. Oo, bütün yeri lootlamış ya.
Lan hiçbir şey çıkmadı ki. Bomboştu.
sekiz tane de tüfek mermisi.
Kanka.
Oğlum loot var işte ya.
Loot var işte de bak, benim acelem var bak, beni anlamıyorsun. Yemeğe gideceğim, beni birazdan çağıracaklar, oyundan çıkmak zorunda kalmayayım. Şurayı bitirelim, ondan sonra birlikte çıkalım iki dakikalığına. Sonra geri gireceğiz.
Aslında bu kaydı şeyde bitirelim. Buraya girelim, tüccara gidelim, orada bitsin kayıt. Aşağıya aslında inmeye gerek var. Direkt
Olay buranın alanını temizlemek ya.
doğru, direkt temizleyelim hocam.
Lockpick çıktı iki tane.
Ben döverek gidiyorum.
Senin temizleyeceğin yere tüküreyim ben ya. Bir yeri temizleyememişsin.
Ölüyorum. Ben uzaktan vuracağım.
Buradan da çıkıyorlar ha.
Yok oğlum çıkmadı, ben aşağı atıyordum onları ya.
Hayır, hayır, şu do- dolaptan çıkıyor. Bak dört.
beş tane boru buldum.
Bak dolaptan çıktılar abi.
Çık.
Ne yiyor oğlum o?
Yarrağımı.
Senin geyiği yiyor herhalde.
Amını sikerim senin ha. Ya ben geyi aldım ki. Yiyemez. Koş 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 ölene kadar. Bekle, ben bunları aşağı atacağım. Aşağı gel.
Oğlum aşağı gel ne?
Şunu öldürek. Atlaman lazım aşağı. Atla aşağı.
Oy!
Atla aşağı, ölüyorum.
Oğlum gel.
Geleceğim. Geleceğim.
Çağırma beni ya, sinirlendirme beni.
Geleceğim. Geleceğim. Sana aşağı atla diyorum değil mi? İbine. Değil mi?
Bunu da ben lootlayacağım.
Ben buna dokunmadım ki. Ha tamam doğru. dokuz adet dokuz emlik mermi çıktı, al.
Hocam sana bir şey göstereceğim bak gel. Gel buraya. Bak.
Oy tam tabanca ver bana.
Oğlum on beş tane mermisi var bunun.
Neyse hocam, o, hocam o zaman gidelim.
Bölgeleri almak için gelişmiş bölgeleri çıkar yeni bölgeler etmek için.
Hadi gel.
Tamam mısın? Niye oradan çıkmaya çalışıyorsun yavrum?
Hadi tüccara gidelim. Tavuk.
Var ya ben hayvan gibi tüy topladım ya bu seride. Arkadaşlar şimdi biz bu evi bitirdik. Ahmet kendine silah buldu bir tane daha. Vermiyor, vermeyecekmiş bana. Evet arkadaşlar şimdi trader'e geldik ama kapalı. Videoyu da burada sonlandırmamız gerekiyor. Bir işim çıktı. Yine iki videolar işim çıkıyor sonlarda. Ee, kayıt burada bitti. Ahmet de çıkışını yapacak. Bir sonraki üçüncü bölümde artık teslim ederiz. Sonrasında artık karar veririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.